Hoş geldiniz, Galatasaray hakkında her şeyin bir numaralı adresi. Burada son dakika haberlerini, kulisleri, özel röportajları ve Galatasaray'ın en detaylı analizlerini bulabilirsiniz. Eğer kırmızı sarı yaşıyorsanız, işte burası sizin yeriniz. Hiçbir güncellemeyi kaçırmamak için abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Her zaferi, her mücadeleyi ve her duyguyu birlikte yaşayalım. Galatasaray, sezonun en çok beklenen maçlarından birine hazırlanıyor ve teknik direktör Okan Buruk, UEFA Şampiyonlar Ligi grup aşamasının ikinci haftasında oynanacak Liverpool karşılaşması öncesinde açıklamalarda bulundu. Kemerburgaz Metin Oktay tesislerinde düzenlenen basın toplantısına deneyimli futbolcu Mario Lemina da katıldı ve takımın güvenini vurguladı. İngiliz deviyle yapılacak mücadele, sarı kırmızılılar için adeta bir ateş testi niteliğinde görülüyor. Okan Buruk rakibin gücünü kabul ederken, Galatasaray'ın kendi sahasında karakter göstermesi ve agresif bir oyun tarzı ortaya koyması gerektiğinin altını çizdi. Basın toplantısının başında Buruk, stadı bir baskı alanına dönüştürmenin önemine değindi. Ona göre taraftarın yarattığı atmosfer, Avrupa sahnesinde deneyimli rakipler için bile zorlayıcı olabilir. Liverpool'un daha ilk dakikadan itibaren deplasmanda oynadığını hissetmesini sağlamalıyız dedi. Kadro durumuna ilişkin soruları yanıtlayan teknik adam, hazırlıkların yoğun geçtiğini ifade etti. Son haftalarda yaşanan puan kayıplarına rağmen oyuncuların moralli olduğunu belirtti. Şampiyonlar Ligi maksimum konsantrasyon gerektiriyor. Basit hatalara yer yok şeklinde konuştu. Gazeteciler, Victor Osimhen'in sahada olup olmayacağını sordu. Buruk ise net bir cevap vermekten kaçınarak belirsizliği korudu. Tüm oyuncularımızı değerlendiriyoruz. Bazıları hala fiziksel olarak hazırlanıyor. Kararı maçtan kısa süre önce vereceğiz. Ancak kim sahaya çıkarsa çıksın, tüm gücünü ortaya koyacak dedi. Nijeryalı golcünün olası varlığı, Galatasaray adına büyük bir koz olarak görülüyor. Hızı ve fizik gücüyle bilinen Osimhen, özellikle önde baskı yapan İngiliz savunmasına karşı tehlike yaratabilecek bir isim olarak öne çıkıyor. Öte yandan adı gündeme gelen bir diğer isim Leroy Sané oldu. Alman futbolcunun daha ileri uçta görev alabileceği ihtimali dikkat çekti. Buruk, detay vermese de oyuncusunu övdü. Sané çok özel özelliklere sahip. Yaratıcı, hızlı ve orta mesafeden etkili şutlara sahip. Nerede oynarsa oynasın oyunu değiştirebilir. Teknik direktör, Galatasaray'ın Avrupa kupalarındaki tarihi mirasına da değindi. Ona göre sarı-kırmızılı kulüp, yalnızca kendi taraftarını değil tüm ülkeyi temsil ediyor. Türkiye'yi uluslararası alanda temsil ediyoruz. Formamızı onurlandırmak ve her rakiple eşit şekilde mücadele etmek istiyoruz. Yanında oturan Mario Lemina da takımın güvenini yineledi. Orta saha oyuncusuna göre grup, önceki sezonlara kıyasla daha olgun ve bilinçli. Liverpool'a karşı oynamak asla kolay değil. Ama çok çalıştık, hatalarımızı düzelttik ve sahaya kazanma ruhuyla çıkacağız dedi. Lemina, taktik disiplinin önemine vurgu yaptı. Rakibimiz çok yoğun pres yapıyor ve hızlı geçişlerle etkili oluyor. Bizim kompakt olmamız, akıllıca oynamamız ve bulduğumuz boşlukları değerlendirmemiz gerekiyor. Bu tür maçlar detaylarla kazanılır.
Toplantıya uluslararası basının da yoğun ilgisi vardı. İngiliz, Alman ve İtalyan gazetecilerin soruları, Galatasaray'ın beklentilerinin ne olduğu ve sahadaki yaklaşımının nasıl şekilleneceği üzerine yoğunlaştı. Buruk, yalnızca savunmaya çekilecek bir takım olmayacaklarının altını çizdi. Aksine, rakibin boşluklarını değerlendirmek ve hücumda cesur davranmak istediklerini söyledi. Futbol, risk alanlar içindir. Rakibimize saygımız var ama sadece savunma yapmaya çıkmayacağız. Oyunu ortaya koymak istiyoruz. Ev sahibi olmanın getirdiği baskıya dair sorulara da yanıt veren Buruk, bu durumu avantaja çevirmek gerektiğini söyledi. Kendi sahamızda oynamak büyük bir ayrıcalık. Taraftarımızın enerjisini rakibimize karşı kullanmak zorundayız. Hakem kararlarına ilişkin gelen soruya ise kısa cevap verdi. Bu tür maçlar detaylarla belirlenir. Hakemlerin adil ve dikkatli olması en büyük beklentimiz. Odak noktasının sadece futbol olması gerekiyor. Orta saha kontrolünün maçtaki belirleyici unsurlardan biri olacağını dile getiren Buruk, eğer boşluk bırakırsak rakip bunu mutlaka değerlendirecektir. Sert ve disiplinli olduğumuz sürece pozisyon üretebiliriz dedi. Lemina ise takım içindeki birlik ve beraberliğe dikkat çekti. Burada herkes giydiği formanın ağırlığının farkında. Sadece kendimiz için değil, milyonlarca taraftar için oynuyoruz. Bu birlik en büyük gücümüz olacak. Buruk, toplantının sonunda Şampiyonlar Ligi'nin büyük oyuncuların kendini gösterdiği bir platform olduğuna vurgu yaptı. Bu maçlar kariyerleri belirler. Gerçekten büyük oyuncu olanlar işte bu sahnede kendini gösterir. İstanbul'da heyecan doruğa ulaştı. Şehir, Şampiyonlar Ligi havasını soluyor ve taraftarlar stadyumda unutulmaz bir atmosfer oluşturacaklarının sözünü veriyor. Sokaklar şimdiden bayraklarla, şarkılarla ve coşkuyla dolmuş durumda. Yoğun taraftar akışı nedeniyle güvenlik önlemleri artırıldı. Yetkililer, içeride ve dışarıda sakin bir gece yaşanması için tüm hazırlıkların tamamlandığını duyurdu. Spor yorumcuları, Buruk'un maçtaki stratejisinin kritik rol oynayacağı görüşünde birleşiyor. Eğer Galatasaray yoğunluğu dengeleyebilir ve yakaladığı fırsatları değerlendirebilirse, sürpriz bir sonuç mümkün olabilir. Türk taraftarlarının tutkusu ise bu denklemin önemli bir parçası olacak. Statta yaratılacak atmosferin rakip üzerinde baskı kuracağına inanılıyor. Lemina da bunu destekleyerek, sahada sadece 11 kişiyle değil, milyonlarla oynayacağız dedi. Liverpool güçlü kadrosuyla maça favori olarak geliyor, ancak bu durum aynı zamanda üzerlerinde bir baskı oluşturuyor. Beklenti, yüksek tempolu ve mücadeleci bir maç olması yönünde. Osimhen'in belirsizliği, Sané'nin olası sürprizi ve Lemina'nın güven veren sözleriyle Galatasaray, Avrupa sahnesinde bir kez daha unutulmaz bir geceye hazırlanıyor. Sonuç ne olursa olsun, bu karşılaşmanın tarihe geçeceği kesin. Çünkü Şampiyonlar Ligi, yalnızca skorlarla değil, yaşattığı atmosfer ve heyecanla da hatırlanıyor. Artık gözler maç saatine çevrildi. Top sahada konuşacak ve yanıtı 90 dakikanın sonunda alacağız. O zamana kadar ise beklenti ve heyecan her geçen dakika artıyor.